Bu kadar zaman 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 her gün zam zam zam.
Ben memurum ne desem boştur.
Hiç konuşmasam olur mu?
Diyecek bir şey yok.
Gıdaya yapılan zamlardan sonra bir zam da elektrik, su ve doğalgaza yapıldı. Geçim sıkıntısı yaşayan vatandaşlar bu zamlardan oldukça şikayetçi.
Bir buçuk ne şey hiçbir şey bırakıyor yani.
Zamlarda elektriğe, suya, doğalgaza zam geldi. Siz bunları nasıl değerlendireceksiniz?
Zaten nasıl değerlendireyim bacım? Bizim zaten yanmışız burada. Yanmışız açık başık. Gidin bizim oraya gidin. TEDAŞ gelip abonelerin yanından geçiyor. Faturayı kesmeden bize fatura gönderiyorlar buradan kafalarına göre. Geçen gün babam iki abone var benim adımda. Babama demişler ki düşük tüketim üretmişsiniz. Baktım. Ondan sonra fatura geldi 515 milyon. Bize de yazık yani. TEDAŞ'a mı yetişecek, suya mı yetişecek, doğalgaza mı yetişecek? Etkilemediği bir şey kaldı mı diyor.
Şu zamlardan memnun değiliz.
Zamlar sizi nasıl etkiledi?
Vallahi etkilemiş zaten 5-6 yıldır iş bulamıyoruz zaten. Okul, öğrenci bu derkene bağlar. Pamuk sulaması tutmuşuz. Milletin yanında kürekçiyiz. Biz işçiyiz, yıllarca işçiyiz. Biz memnun değiliz bu hayatta. Hayatta da bu hayatta memnun değiliz. Zaten ilk gelen bu da mesela milletinde Ecevit'ten başka bir adam da görmedim. Milletin toprak reformu yaptı. Binlerce fakir mağdur toprak reformu yoktur şimdi. Hala da bekliyoruz Kenan İnkılabından. Olacak, olacak, babalar öldü, biz öleceğiz. Yaş 45 görürsen halini. Kimse kimsenin derdini bilmez hemşerim. Biz bu zamdan memnun değiliz. Doğalgaza zam, tüfe zam, şekere zam, yağa zam, her şeye zam. Cebimizde 20 milyon para var. Ne yapacak bize şimdi bu para? Ha gidip elektrik parasını milletten borç alıp ödeyecek. Böyle iş mi olur? Gel. Hiç kimse memnun değil. Biz memnun değiliz. Bir şahit ben kendim memnun değilim. Ne hayattan, ne dünyadan hepsinden bezmişim.
Ben esnafım, biz iflas eşiğindeyiz. Bu zamları kaldıramıyor. Bütün esnaf da herkes. Kaldıramıyor.
Zamlar sizi nasıl etkiledi?
Yetkiler tabii çıkaramıyoruz, kazanmıyoruz ki bu kadar zaman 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 her gün zam zam zam. Ne değil mi? Gerçeği bu. Bütün Türkiye kan oluyor. Holdingler parayı götürüyor. Değil mi? Adamları parayı götürüyor. İhalelerden, şeylerden. Ama bizde bir şey yok. Ben esnafım burada profesyonel, bizde bir şey yok. Borcumuzu yatıramıyoruz.
Alo. Neredesin?
İyi değerlendirmiyorum. Zaten geçim sıkıntısı yaşıyoruz. Bir de bu zamlar da gelince daha zorluk yaşıyoruz.
Zamlar sizi etkiliyor mu?
Etkiliyor.
Nasıl etkiliyor?
Geçim sıkıntımız oluyor. Çocuklarımızın bakımını yapamaz hale geldik. Çok sıkıntılar yaşıyoruz.
O cebimize girmeden aldı daha neye yetmez? Niye? Ne sana 2 milyar verim evi geçin bak. Ne yapar? Elektriğidir, doğalgazıdır, telefonudur. Yani bir çay içmeyecek, et yemeyecek, hiç ev masrafı yok mu? Bir de kendiler alsınlar ne yapar? Kendiler her biri 4 maaş alıyor. 4 maaş. Çok güzel. Türkiye süper. Bir de bir iş vardı millet vatandaşlar. Şimdi başımıza baş. İyi niyet kötülük getirdi. Vay halimize.
Zor oldu vallahi. Daha emekliyim ben. Emekliye zam gelmeden suya elektriğe zam geldi. Zor işler.
Bu sizi zorluyor mu bu zamlar?
Tabii ki tabii ki. İki tane öğrencim var, gencim var. Kolay değil. Allah kolaylık versin hepimize. Zor oldu.
Valla nasıl değerlendirebiliriz? Görüyorsun işte ülkenin halini görüyorsunuz yani. Ne haldeyiz görüyorsunuz. Doğru mu?
Bu zamlar sizi etkiliyor mu?
Etkiliyor tabii ya. İşimiz yok, gücümüz yok. Perişan olmuşuz. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin yani. Ne diyelim?